Merhaba.
Merhabalar. Ben Gülten Çayak, Cemre Çayak. Merhaba.
Cemreciğim, bu ne güzellik.
Teşekkür ederim. Annem Gülten Hanım.
Hoş geldiniz hanım.
Hoş bulduk Gülten.
Çok memnun oldum efendim. E, buyurun lütfen.
Cemre.
Hoş geldin.
Nasıl ev bu böyle? Çok güzel. Alalım mı? Alalım.
Teşekkürler.
Aa, merhaba.
Aa, görmedim.
Annen herhalde.
Evet.
Hoş geldin.
İyi eğlenceler. İzninizle.
Nasıl aldı Güney'in kokusunu bak.
Ama sen ona bakma. Sen ondan kat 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 daha değerlisin. Hep bunu düşün. Hep bunu düşün.
Babacığım, Kuzey Güney'in kardeşi.
Ha, Antalya'da tanışmıştık, hatırlıyorum.
Evet. O eğlenceli insan.
Simay Kuzey'in kız arkadaşı.
Memnun oldum.
Kuzeyciğim, siz içkilerinizi alın. Keyfinize bakın. Güney, gel seni Osman Bey'le tanıştıracağım. Hı hı.
Geliyorum.
Keyfine bak.
Buyurun, rica ederim.
Teşekkürler.
Şimdiden sıkıldım.
İlk defa böyle bir şey yaşayacağım. Tadımı kaçırma.
Tamam kızım, takıl sen de. Yok, ben alkol almıyorum. İlaç kullanıyorum da. Ben bir bardak su alayım. Üç tane de buz istiyorum içine.
Hayatta astırmam bunları Barış. Hayatta astırmam.
Salona asılmayacak ya aşkım. Bu katta duracak ya. Misafirler gelip geçerken görsün diye.
Ya ben böyle rezillik, böyle sakillik görmedim. Ne hakla ya? Ne hakla?
Ama beni dinlemiyorsun ki aşkım ya. Ama beni dinlemiyorsun ki ya.
Kuzey telefon.
Alo.
Evet, şimdi olay yerinden canlı yayına bağlanıyoruz.
Sendeyiz Kuzey Tekinoğlu.
Görüntü karlı birader.
Bize gelmez.
Hadi ya.
Öyle. Neyse Simay biraz hevesini alsın da. Ondan sonra Vın Turizm.
İyi. Erken çıkarsanız uğrayın o zaman.
Hadi şu an çok gürültü var. Kapatıyorum ben kardeşim.
Şş bana bak. Eğer neşeli bir yer değilse toplayın bizim çocukları neşelendirmeye gelelim ha.
Aman aman aman. Hadi konuşuruz sonra.
Eyvallah.
Bak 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 çıktılar ortaya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Deli mi ne?
Aa Cemre'ciğim merhaba. Gülten Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, her şey yolunda mı?
Evet.
Ne güzel. Ben müsaadenizi isteyeyim. Birazdan yanınızda olacağım tekrar.
Görüşmek üzere.
O zaman birleşmeye içiyorum. Hem abimin Venüs'le birleşmesine hem de şirketlerimizin birleşmesine.
Şerefe.
Şerefe.
Çok şanslı bir adamsın.
Teşekkür ederim. Ama neden?
Banu'nun erkek arkadaşı olduğunu yeni öğrendim.
Şşt, Can.
Benden sır çıkmaz.
Can bir bakar mısın?
Niye böyle bir şey söyledin?
Ben bir şey söylemedim. Demek ki herkes bize yakıştırıyor.
Sabahtan beri bir lokma atmadım ağzıma heyecandan. Hep böyle ayakta dikilip mi yiyeceğiz yoksa bir yere oturacağız da mı yiyeceğiz? E hadi ya. Başlasın artık başlayacaksa. Vallahi öldüm öldüm. Belim bıkınım tutmuyor artık.
Efendim, mutlulukların ömür boyu sürmesini temenni ediyorum.
Ne suratsız gelin bu böyle?
Güneş gözlüklerimi alsaymışım keşke. Kızın parmağındakini görmedin mi? Gözüm kamaştı resmen. Dana kadar bir şey.
Aman anne.
Ee, <laughs> şimdi e, bu mutlu günde yepyeni bir heyecan daha yaşıyoruz.
Cemre başlıyor başlıyor Cemre.
Sinaner Grup'la Katmanoğlu Holding arasında yıllardır süren tatlı rekabet artık yepyeni bir boyuta taşınıyor. Yeni çıkardığımız ürün için rekabeti bırakıp artık el ele veriyoruz.
Cemre. Cemre hadi.
Hadi canım heyecanlanma.
Çok yakında Türkiye ile aynı anda Avrupa'da da piyasaya sunacağımız ürünün yüzü bu akşam aramızda. Cemre Çayak. Onu bundan sonra çok sık göreceksiniz. Eve bıraktığında Cemre Hanım'a ara, haber ver, tamam mı?
Bana bak, çok geç kalma.
Tamam.
Dağıtma kendini.
Tamam anne.
Bak bana bak. O Güney'e de sakın sakın yüz verme, tamam mı?
Tamam.
Ay kusura bakma. Şampanya çarptı.
Ama.
Ta- tabii alışmadık mide.
<laughs> Haklısınız.
Bana bak, dediklerimi unutma, tamam mı?
Tamam. Arayın gidince.
Çok şeker ya.
Ya keşke ben de onunla gitseydim.
Saçmalama. Gece daha yeni başlıyor. Titriyorsun sen. Hasta olacaksın.
Yo, iyiyim.
Herkes bana seni soruyor. Nereden buldun bu güzel kızı diye. <laughs> Çok etkili bir kampanya olacak. Daha şimdiden belli oldu.
Kuzey?
Hı. Ne oldu?
Kayboldun.
Ev büyük kızım, ben ne yapayım? Şş, gel gel. Gel. Resimleri gördün mü? Var ya harbiden bizim kız tam artist olmuş ha.
Hı.
İyi hadi bakalım. Şu kart herifler Cemre'ye mi asılıyor? Bak şunu saçmalama. Biri Banu'nun babası, biri de abisi.